Herkese merhaba. Şimdi finansal grafiklere bakıyorsunuz ve o karman çorman çizgiler. Onlara bir anlam vermenin anahtarını öğrenmeye hazır mısınız? İşte bugün alım-satım dünyasındaki en ama en temel konuyu, yani piyasa yapısını olabilecek en net ve en anlaşılır şekilde masaya yatırıyoruz. Hadi gelin bu kaosu nasıl netliğe dönüştüreceğimize birlikte bakalım. Bu cümle var ya, bu alım-satım dünyasının adeta anayasasıdır. Her şeyin ama her şeyin üzerine kurulduğu temel işte bu. Yani kullandığınız bütün o stratejiler, göstergeler hepsi bunun üzerine inşa ediliyor. Çünkü fiyatın nereye gidebileceğini tahmin etmenin ilk ve en önemli adımı şu an nerede olduğunu, yani yapısını doğru okumaktan geçiyor. İşte biz de bugün tam olarak bunu nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Şimdi dürüst olalım. O grafiklere baktığınızda size de böyle anlamsız, kaotik bir gürültü gibi geliyor mu? Eğer öyleyse hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Çoğu insan için bu grafikler tam bir kafa karışıklığı. Sürekli inip çıkan fiyatlar, anlam veremediğimiz bir sürü mum. Peki size tüm bu kaosun içinde aslında gizli bir düzen, bir harita olduğunu söylesem ne derdiniz? Evet, aynen öyle. Çözüm ekranı bir tane daha karmaşık göstergeyle doldurmak değil, hayır. Asıl çözüm zaten gözümüzün önünde duran, fiyatın bizzat kendi hareketleriyle çizdiği o gizli haritayı, yani piyasa yapısını okumayı öğrenmekte. O zaman hadi ilk adımı atalım ve bu harita neymiş, ne anlama geliyormuş, yani piyasa yapısının temelleri neymiş bir bakalım. Şimdi bu tanımdaki iki kelimeye çok dikkat etmenizi istiyorum. Harita ve DNA. Neden mi? Çünkü piyasa yapısı tam olarak bir yol haritası gibidir. Size grafikte şu an buradasın der ve potansiyel olarak şuralara gidebilirsin diye yol gösterir. Aynı zamanda her bir enstrümanın kendine has hareket karakterini, yani genetik kodunu, adeta DNA'sını ortaya çıkarır. Peki bu bahsettiğimiz harita ya da DNA hangi temel parçalardan oluşuyor? Aslında çok basit. Fiyatın konuştuğu dil topu topu 3 tane temel örüntüden ibaret.
İşte bütün mesele bu kadar basit aslında. Gelin bakalım, fiyat sürekli bir öncekinden daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler mi yapıyor? O zaman çok net bir yükseliş trendindeyiz demektir. Tam tersi sürekli daha alçak tepeler ve daha alçak dipler görüyorsak o zaman da düşüş trendindeyiz. Peki ya fiyat ne yukarı ne aşağı belli iki seviye arasında pimpon topu gibi gidip geliyorsa işte ona da yatay hareket diyoruz. Bütün olay bu üçünden ibaret, başka bir şey yok.
Ama bakın, burası gerçekten çok ama çok önemli. Piyasa yapısı subjektif değildir. Yoruma açık değildir. Ya bana öyle geldi, sanki şurası daha yüksek gibi duruyor gibi şeyler yok. Bir tepeye yükselen zirve diyebilmemiz için matematiksel olarak rakamlarla bir öncekinden daha yüksekte olması şart. Bu kuralı aklınızdan asla çıkarmayın çünkü bütün analizlerimize o netliği kazandıran şey tam olarak bu.
Tamam, 3 tane temel örüntümüz var, bir de objektif olmamız gerekiyor, anlaştık. Peki, bu kadar basit görünen tepeler ve dipler nasıl oluyor da her stratejinin mutlak temeli haline geliyor? Neden bu kadar önemli?
Biliyorum bu çok iddialı bir laf ama gerçek tam olarak bu. Bakın, isterseniz en popüler indikatörleri kullanın, isterseniz en gizli stratejileri, VWAP, emir blokları, ne isterseniz. Eğer piyasanın o anki yapısını, yani akıntının yönünü bilmiyorsanız, elinizdeki en iyi küreğin bile bir anlamı kalmaz. Çünkü bütün bu araçlar ancak ve ancak mevcut yapı içinde bir anlam ifade eder.
Bu benzetme durumu mükemmel özetliyor bence. Bir düşünün, çizgileri olmayan bir futbol sahası. Offside'ı nasıl bileceksiniz, taç atışını, penaltıyı, gol oldu olmadığını hiçbirini anlayamazsınız, değil mi? İşte piyasa yapısı da bizim işlem yaptığımız sahanın o beyaz çizgileridir. Nerede olduğumuzu, oyunun kurallarını ve bir sonraki hamlenin ne olabileceğini bize gösteren o çizgiler.
Peki neden bu kadar temel? Birincisi, bütün stratejilerimiz buna dayanıyor, trendi o belirliyor. İkincisi, piyasayı asıl hareket ettiren o büyük kurumlar var ya, hani akıllı para dediğimiz, işte onlar bu yapı kırılımlarına göre pozisyon alıyorlar, onların izini sürmemizi sağlıyor. Üçüncüsü, o müthiş kafa karışıklığını alıp yerine netlik koyuyor. Ne zaman girmeli, ne zaman beklemeli, ne zaman aman uzak durmalı diye bize söylüyor. Ve belki de en önemlisi bizi büyük resme, yani yüksek zaman dilimlerindeki ana trende bağlıyor. Akıntıya karşı yüzmemizi engelliyor.
Teori tamam. Şimdi gelelim en can alıcı kısma, pratiğe. Önünüze bomboş bir grafik açtınız. Nereden başlayacaksınız? Bu haritayı okumak için ilk adım ne olmalı?
İşte size 4 adımlık basit bir yol haritası. 1. Önce bir uzaklaşın. Şöyle bir geri çekilip resmin bütününe bakın. Yani günlük veya en azından 4 saatlik grafiği açın. O 1 dakikalık gürültüde kaybolmayın. 2. Gözünüze çarpan önemli tepeleri ve dipleri işaretleyin. Etiketleyin onları. 3. Şimdi bu noktaları birleştirin. Ne görüyorsunuz? Yükselen bir trend mi, düşen mi, yoksa yatay bir piyasa mı? Örüntüyü tanımlayın. Ve 4. Son olarak, peki biz bu yapının şu an tam olarak neresindeyiz sorusunu sorun. En son hareket neyi gösteriyor? İşte bu 4 adımla, inanın bana her grafiği çok kısa sürede okuyabilirsiniz.
Konseptin ne kadar basit olduğunu gördünüz. Ama basit olması tuzağa düşülmeyeceği anlamına gelmiyor. Özellikle yeni başlarken yapılan çok yaygın bazı hatalar var. Şimdi gelin bunlara bakalım ki siz bu hatalara düşmeyin.
Bakın bu tablo aslında başarının formülü gibi. Sol taraftaki yanlışları yapmaktan kaçınıp sağ taraftaki doğruları yaparsanız işler çok değişir. Yani 1-5 dakikalık grafiklerin gürültüsünde kaybolmak yerine analize günlük veya 4 saatlikte başlayın. Grafikte görmek istediğiniz bir deseni zorla aramayın. Eğer bir şey net değilse orada değildir, bu kadar basit. Ekranı 20 tane indikatörle süsleyip kafanızı karıştıracağınıza sadece fiyata, o tepe ve diplere odaklanın. Ve en önemlisi, küçük zaman diliminde işlem yapsanız bile büyük resmin, yani ana trendin ne dediğini asla ama asla unutmayın.
Unutmayın, oyundaki amaç karmaşık sistemler kurmak değil, etkili olmak. En başarılı insanlar genellikle en temel şeyleri herkesten daha iyi yapanlardır. Piyasa yapısı da işte o en temel, en güçlü prensip. Onun asıl gücü bu kadar basit ve anlaşılır olmasında yatıyor. İşte böyle. Artık elinizde piyasanın haritasını okumak için bir anahtar var. O kaos gibi görünen şeyin aslında ne kadar net bir dili, ne kadar net bir yapısı olduğunu artık biliyorsunuz. Şimdi bu bilgiyle, bu yeni bakış açısıyla açacağınız bir sonraki grafikte hamleniz ne olacak? Bu karar artık sizin. Bol şans.